Şimdi kardeşimize bir uygulama yapacağız. Ama önce bir sıkıntılarını, ağrılarını dinleyelim. Ne sıkıntısı var? Onunla alakalı bir uygulama yapacağız.
Yıldır bel fıtığı var.
üç yıldan beri bel fıtığım var.
Kalktığım zaman yani yatarken, yattıktan kalktıktan sonra bayağı bir ağrı oluyor. Hatta birkaç dakika kalkamıyorum. Sonra bir düzelme oluyor.
Evet.
Artı, ha artı bu ayağımdan şuradan şuraya kadar aşağı yukarı diz kapağına kadar gene üç dört yıldır ağrı var.
Sabahları
Genelde uyuşuyor.
uyuşma var, ağrı da var.
Yani ha, aynen.
Şimdi bir uygulamadan önce bir hareketler yapacağım. Şöyle bir kalkalım kardeşim. Suyumuz orada dursun. Şimdi bu hareketleri yaptırmamın sebebi e, videomuzu çekiyoruz. Öncekiyle sonraki e, arasındaki farkı hem kendisi görsün hem de bizi izleyicilerimiz görsün. YouTube'da da bunu paylaşıyoruz ki insanlar yani inanamıyor. Küçücük bant. Kardeşimiz hatta diyor bu bantlar ya bu, bu işi yapıyorsa o, çok işimiz var diyor yani. Şimdi ellerimizi birleştirelim. Şu şekilde.
Tamam.
Bacaklarımızı birleştirelim.
Tam mı?
Tam birleştirelim.
Tamam.
Yavaş yavaş inelim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, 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 yavaş. Tam böyle çökelim.
Tam olmuyor. Ayaklarım yukarıda kalıyor ama. Şuralar.
Ayakların yukarıda kalıyor.
Yani şeyler, topuklar yukarıda kalıyor ister istemez.
İndiremiyor musun?
İndiririm de şöyle oturmam lazım.
Başka türlü indiremiyorsun.
Yok.
Ağrın mı var? Ağrın mı?
İster istemez sıkıyor şuraları gibi.
Sıkıyor, ağrın oluyor.
Yani.
Tamam, kalkalım. Yapamıyorsun şu an o hareketi.
Yani bir daha deneyeyim istersen ama.
Tam bacaklarımızı kapatalım.
Tam kapattım.
Kapattım.
Şöyle.
Yavaş yavaş inelim. Bak ben de seninle beraber yapıyorum. Ne kadar inebiliyorsun? Bu kadar.
Gene gene çık, tam şuralardan ağrı var. İster istemez oluyor.
Yani tam inemiyorsun. Ağrın oluyor mu? Yavaş yavaş kalkalım tekrar. Nerelerinde ağrın var şu an?
Yani tam şuralardan sıktı. Nefes alırken bile zorladı, öyle söyleyeyim.
Zorladı. Belinde var mı ağrın şu an?
Şu an belimde olmadı da şu altı tamamen tamam şöyle.
Tamam. Bacaklarımızı açalım. Ellerimizi
Gene aynı.
tam dümdüz yap yumruklarını.
Tamam.
Yavaş yavaş inelim.
Gene aynı şekilde.
Evet, yavaş yavaş.
Gene şey oldu, oturamadım.
Oturamıyorsun.
Yani neydi?
Ağrın var mı şu an?
Ağrı.
Nefes de gitti. Ağrın da var. Kalkalım yavaş yavaş.
İster istemez gidiyor. Şuralarda kasılma var. Tam şu.
Kasılma da var. Şimdi şöyle yavaşça şöyle dümdüz yavaş yavaş şöyle eğilelim.
Tamam.
Şöyle ellerimizin içine vurmaya çalışalım. Bak ben vurdum. Bir kasılmam var mı?
Şuralar, şurayla bel tamamen şu an gitti, öyle söyleyeyim.
Nerelerde? Gitti. Yavaş kalk o zaman. Yavaş. Belinde var şu an. Oturalım. Önce bir suyumuzu içiriyoruz. Bu uygulamadan önce muhakkak bir iki bardak su içiriyoruz. İndirmene gerek yok. Şimdi uygulamamızı yapıyoruz.
Ayaklarımda hala ağrı var ya şuralarda halen.
Tamam. Bu akşam Tamamen yapıştırıyorum. Bazı dur.
Böyle kalsın.
Şimdi kalkalım.
Tamam.
Kalkalım. Belimizi açalım. Kapatabiliriz. Oturalım.
Ben hemen geliyorum. Bir özene çıkıp geliyorum şu özene.
Hocam bir iki dakika istersen bir kardeşimize bir bak hemen.
He? Tamam olur.
Bacağımızı açalım. Buyur hocam, buyur otur siz de.
İkisini açayım mı?
Hangisi şu an tam.
Genelde sol şuradan şuraya hep ağrı vuruyor. Yani sabah akşam.
Nereden nereden vuruyor? Şu an nereden vuruyor indirirken? Nereden vuruyor?
Şu an mesela tam şurası kasılıyor abi. Şu bölge.
Kas şura mı?
Hı hı.
Tamam.
Abdest nasıl alacak şimdi?
Yok, onu geri çıkartıp değiştiririz yerini. İndirme. Tamam öyle dursun. İndirebilirsin, indirebilirsin.
Tamam.
Daha yarım yarım yapıştırdım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu an yarım yarım yapıştırdım. Şu an ağrım var mı?
Yok gibi yani. Şu an yok.
Gitti mi?
Gerçekten yok yani.
Kalk abi. Daha bit bitirmeyelim videomuzu. Biraz yapıştıralım şimdi.
Az önceki hareketi mi yapacağım?
Aynen yapalım.
Tamam.
Yumruk yapalım.
Tamam.
Şu an yüzün açıldı be.
<laughs>
Rengin değişti. Şimdi yapalım. Şimdi yavaş yavaş. Şimdi sen benden artık güçlüsün. Daha gücü, güç sıkıntısı yok.
Şöyle.
Yavaş yavaş inelim.
Ben bu sefer bayağı rahatladım yani. Hiç zorlamadı.
Bir dakika. Şimdi videoyu çeken abiye soruyorum.
Kalkayım.
Nasıl? Süper değil mi?
Az önce gerçekten olmuyordu.
Yavaş kalkalım. Ağrın var mı?
Yok, çok hafif bir nefes şeyi oldu. O kadar olur herhalde.
Ya nefes, bizim nefesle alakamız yok.
Yok.
Senin vücudunda şu an ağrın var mı?
Yok, şu an gerçekten yok.
Yarım yarım yapıştırmışım. Daha tam açmadım. Hani bölgesel değişebilir. Oradan oraya geçer. Çünkü beyin şu an ağrıları burada hissediyor. Belki senin ağrın buradadır.
Bütün ayak sol ayağımda zaten oluyor ağrı.
Doğru mu? Şu an acaba bacağında kasılma var mı?
Biraz oldu gibi ama yukarı kalkarken oldu biraz. Hafiften yukarı kalkarken oldu.
Ne oldu?
Ya böyle sanki rahatlamanın verdiğim bir şey, tam anlamadım da.
Yok biraz önce rengin gitti.
O zaman daha kötüydü.
Şimdi aç, açalım bacaklarımızı.
Şu an iyi. Tamam.
Daha bir dakika oldu mu? Bir dakika oldu.
Yani.
İki dakika olsun.
Olmadı bile.
Olmadı. Yapalım.
Tamam.
Şimdi yavaş yavaş inelim.
Bayağı iyi ya.
Nasılsın?
İyi, bayağı iyi.
Yani hiç, yani yok yani hiç yapamıyordun, evet.
Yok yok iyi. Bayağı rahatım. Az önce hiç yapamıyordum. Şu an iyiyim. Çok şükür.
Kalkalım. Şu an biraz önce bana dedin ki oturduğum zaman dayanamıyorum veya kalkamıyorum demiştim. Bir oturalım.
Yaslanmadan oturamıyorum. Ağ- ağrı oluyor diye.
Yaslanmadan oturamıyorum. Normal otur. Elini vurmadan otur.
Şöyle mi?
Evet.
Şu an gerçekten ağrı yok yani. Az önceki, az önce çok şeydi. Şu an iyi.
Sadece ağrı mı yok, vücutta bir rahatlama mı var?
Rahatlama yani var.
Rengin de geldi.
Ama rahatlama var evet.
Çünkü seni zaten zorladık önce, doğru mu? Şu an daha çok zorlanman lazımken daha rahatsın, doğru mu?
Evet.
Şu an elini vurmadan kalkalım abi.
Ha şöyle mi?
Evet.
Bayağı fark etti ya. Normalde yastan hani elim tutmadan kalkamıyordum.
Ben zaten onu videodan önce keşke yaptırsaydım sana. Bir daha oturalım abi.
Tamam.
Daha yarım yapıştırmış. Dayanmadan otur.
Şöyle mi?
Evet. Ha bir hareket daha yaptırmıştım ona biraz önce. Kalkalım abi. Rahat mısın şu an?
Şu an iyiyim elhamdülillah.
Tamam.
Bayağı iyiyim yani.
Şu an iyisin. Şöyle yap. Hani ben biraz önce sana demiştim ki şöyle ellerimizi demiştim avuç içini.
Ha, yere çarp.
Ha, yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş.
Tamam.
Evet. Parmak uçlarını vursan yani yeter. Çünkü biraz önce vuramıyordum ben.
Şuralarım değil mi?
Evet. Nasılsın?
Bayağı iyiyim ya. İyi.
Hiç yapamayan hareketi yaptım. Biraz önce ellerini dokandıramadı. Şimdi videomuzu onun için çekiyoruz zaten.
Az önce yapamıyorduk. Hiç yapamıyorduk.
Neden rahat kalktın öyle hemen? Nefesin de gitmedi.
Yok. Çok iyiyim ya. Az önce az önce nefes de iyi.
Nefesi de mi düzeltti? Ayar yaptı. Sistemini yüzde üç yüze çıkarıyor. Biz bunu YouTube'a atıyoruz. Rahat konuşuyorum çünkü klinik çalışması bitmiş. yüzde üç yüze çıktığı kanıtlanmış. Alınmış. Yani bunun modeli yok. Dünyada şu ürünün X otuz dokuz. Bak dünya gösteriyorum. Herkes görsün. YouTube'da zaten kanalım da var benim. X otuz dokuz dediğimiz şey kök hücreleri aktif etme özelliğine sahip. İnsan vücudundaki kök hücreleri aktif ediyor. Ve kardeşimize bir daha soruyorum. Sen bu ürünü herkese tavsiye eder misin?
Ederim, gerçekten bayağı yarar oldu yani.
Ve kardeşimiz de yani hani medrese talebesi olduğu için ben rahat rahat soruyorum ki insanlar bunu inanmayanlar da varsa gelsinler kendileri gözleriyle temaşa etsinler. Uygulamamızı yaparız. Hemen yürüyeni bir şey demek istediğin bir şey var mı?
Az önceki ağrının hiçbir şey kalmadı. Şu an çok iyi.
Diyeceğin bir şey var mı? Yani insanlara bir şey demek ister misin yani daha doğrusu?
Yani Allah Allah razı olsun, bayağı iyi geldi ya.
Yani ne demek istersin?
Çok teşekkür ederim.
Bekliyor muydun bu kadar?
Yapandan Allah razı olsun.
Be- bekliyor muydun bu kadar?
Gerçekten yok, beklemiyordum. Hani bana biraz komik geliyordu bir bant.
Bir daha kalkalım. Komik geliyordu değil mi? Şimdi hocamız da burada. Hocamız da biraz sonra ona da uygulama yapacağız. Bir daha kalkalım. Şu an ben hareketi hemen yapalım.
Tamam.
Ya şimdi yavaş yapmana gerek yok. Aynen normal.
Direkt ineyim mi?
Direkt in abi. Kalk abi.
Çok fark etti ya. Az önce hiç eğlenmiyordum.
Şimdi şöyle bir hareket yapalım abi. Şimdi son bir şey söylüyorum, videomuzu bitiriyorum.
Hocam gerçekten acayip.
Son bir şey söylemek ister misin? Şu an nasılsın?
Şu an çok iyiyim ya. Gerçekten.
Yani etkisini gördün.
Gördüm elhamdülillah.
İnanmadığın bir şeyi şu an inandın mı?
Yani evet, az önce bana çok komik bir şey geliyordu.
Tasdik ettin mi? Yok, videolarımı, videolarımı seyretmemene, etmene rağmen yine de insanın kafasında bir soru işareti kalıyor. Şu küçücük bant, şu küçücük bandın yaptığı şeyi görüyor musunuz? Allah yaratır ama kurban olduğum Allah içine şifayı koymuş, yapıştırıyoruz. Al, kardeşimiz de kurs talebesidir kendisi. Medrese okuyor. Yani ağrılarından dolayı dedim ki sana bir uygulama yapayım. Ama video çekmemi istemedi. Ben de video çekmeden yapmam dedim. Şimdi Allah razı olsun kabul etti. İşte bu kadar arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm.